Arkadaşlar hoş bulduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Free Fire'dayım. Çekilişimizi hemen kuzenim anlatsın, hızlıca anlat kuzenim.
Abone olun. Bildirimleri açın. Like atın. Yorumlara abi ben katıldım yazın. Altınızı yazın evde.
Evet arkadaşlar, aranızdan e, Muhammed sen anlat.
Üç kişi, üç kişi seçeceğiz. Bizimle oynamak çok istiyormuşsunuz. Onu da üç kişi seçeceğiz.
Evet, elması da hemen anlatayım arkadaşlar. Bel- belki beş yüz, belki beş yüz elmastan fazlasını bile verebiliriz. Orası fark etmiyor. Mesela örnek, biz bugün çekilişi başlattık diyelim. beş hafta sonra o çekilişi kazanan kişiye söylüyoruz. Şu an arkadaşlar şu an arkadaşlar burada e, hızlıca oyuna geçme, yani paraşütle atlamayı açacağım.
Altı.
Hemen paraşüte geçiyoruz. Geç. Evet arkadaşlar, hemen uçağa doğru geldik. Muhammed direkt bizi doğru atlatacaksın, biliyorsun zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar, hemen orada bir geçiş yaptık, çok beklemeyin diye.
Biliyorum.
Hemen geçiş yaptık arkadaşlar şu an. Eğer arkadaşlar bizle V S atmak istiyorsanız, mesela diyelim bizle V S atacaksınız. Muhammed'le biz ikimiz, siz arkadaşınızla ikiniz, tamam mı arkadaşlar? Öyle olacak. Siz direkt e, geleceksiniz. A, di, e, direkt geleceksiniz. I D'nizi yazacaksınız. Biz de seçip o iki kişiyi ma, biz de V S atacaksınız. Kazanan kişiye beş yüz elmas. Yani iki kişiye beş yüz elmas. Hemen şöyle atladık. Arkadaşlar. Şöyle silah alayım hemen.
Ömer adam var. Nerede ama bilmiyorum.
Muhammed gel yanıma, bura full silah dolu. Bura full silah dolu kanka, gel. Kar doksan sekiz, Mar doksan sekiz de var.
Tamam. Şunlara bir alayım.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi.
Adam yok.
Muhammed gel, burada çok güzel silahlar var. Geleyim mi kanka adam varsa?
Bir tane aldım. Adam yok başka. Al kişiler.
Geleyim mi?
Ömer senin yanında sana sıkıyorlar.
Ben yo, benim yanımdaki farklı bir kişi aldım.
İki kişiler bana.
Aldım Muhammed.
İkisini de mi?
Evet. Birisini aldım, diğerisini göremedim nerede olduğunu.
Tamam.
Muhammed burada mermi var, gelip alabilirsin.
Aldım değil.
Muhammed şu an bakıyorum burada bir yerde mi?
Muhammed mermi istiyorsan şurada var. Şunun arkasında var bir tane. Öldürdüğüm adamda mermi var.
Evet.
Muhammed burada kar doksan sekiz var. Niye almadın kanka?
Bakın ya burada varmış.
Aldın.
Evet. Ben
Sen mi aldın?
Evet.
Sıkıntı yok kanka, sen aldın, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Muhammed gel dışarı çıkalım bence.
Bence de yeri gidelim.
Beni bir bekle kanka. Hadi gel çıkalım. Burada bir işimiz yok.
Bir de bir beklesene dedi.
Arkadaşlar eğer canlı yayın açmamızı istiyorsanız bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ee, arkadaşlar ya beş yüz like'da ya da bin like'da arkadaşlar canlı yayın açacağız ve o canlı yayında iki, iki, iki kişiye pardon bir kişiye görev vereceğiz. O görevi yaparsa tabii ki de beş yüz elmas alacak. Onu da söyleyeyim. Burada
Nereden?
Muhammed hep adamın canını azaltıyorum, hep sen alıyorsun. Muhammed drop attı.
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok. Beni bekle, beni, beni.
Seni alacağım. Binsene.
Oh. Kulağım çınladı.
Arkadaşlar hemen adam var, adam var evin içinde. O ara Muhammed Lamborghini arabasını al.
Gördüm, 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 gördüm. Aldım.
Helal. Yukarıda da vardı bence.
Bir bak. Ölme.
Kanka yukarıda yok. Yukarıdaki adam buymuş.
Tamam. Çok güzel.
Muhammed arabaya bin. Arkadaşlar bu ara benim eski hesabım çalındı. Normalde bu Lamborghini'de benim desenim vardı arkadaşlar. Muhammed de bilir. Muhammed biliyorsun değil mi hesabı?
Evet.
Muhammed de bilirdi arkadaşlar. Bende bütün arabaların şeyleri vardı, desenleri vardı arkadaşlar.
Evet, ben al, ben al, ben al, ben al.
Bende bütün arabaların deseni vardı. Ama arkadaşlar o ama
Ben de, bende de öyleydi ve çaldılar. Bu yeni hesabım.
evet arkadaşlar, Muhammed'le ikimiz skin'i çaldılar. Normalde Muhammed'de bende bir sürü araba deseni vardı, silah deseni vardı. Ama
Adam, adam, adam.
ama arkadaşlar gelip çaldılar. Ne yapalım?
Aldım.
Yani arkadaşlar çaldılar.
Sür drop'a, sür drop'a, sür drop'a, sür.
Home drop alanda kaldı artık. Gitsek de canımız, canımız gider.
Neyse boşver. Adam var.
Adam var sanki. Burada adam var, adam var. Hop.
Kaçıyor.
Aldım. Çok güzelsin.
Muhammed gel şurada A V M A V M alalım oğlum. Burada çok loot var. Pompalı var. Groza var.
Bir şey yok.
M K var.
Ben Groza'yı aldım.
Sen al aga Groza'yı, ben zaten mermi şeyi aldım. Hadi gel gidelim bence.
Dur bekle, ben şunları bir...
Arkadaşlar eski hesabımı çok özledim be. Muhammed de biliyor, böyle bir tane araba vardı.
Dur Ömer.
Arkadaşlar böyle Lambo, bütün arabalarda şey desen vardı. Onları çok özledim be. Hesabı çalan çocuğu da buldum arkadaşlar.
Ömer çekil çekil.
İşte hesabı bulan çocuğu da buldum.
Çekil oradan çekil.
Muhammed sen bu arabayla gel, ben de bununla. Lan senin böyle bir desenin var mıydı?
Vardı.
Muhammed hatırlıyorum, benim hesabımda da vardı.
Ömer adam geldi bence, yok. Gelmemiş.
Oğlum sen onun deseni yapsana.
İki çıkarttım. Bir.
Arkadaşlar bende de böyle bir tane araba vardı, çalındı işte hesap. Hadi Muhammed.
Ha, tamam tamam.
Ben bunu biliyorum, böyle hızlı gidince arkasından şeyler çıkıyor. Mor şeyler.
Ya bu çıksa bir
Bakın arkadaşlar bundan bahsediyorum, görüyorsunuz. Çok güzel.
veriyoruz.
Şimdi oyuna odaklanalım. Bas, adam var, adam var, adam var. İleride iki kişiler.
Üç.
Şu evin oradan geldi.
O durur da bir kişiyi gördüm, bir kişiyi
Sıktım Muhammed, yedi benden biraz.
aldım.
Helal, diğer adam nerede?
Diğer adam evde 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 burada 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 burada.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Burada. Ama sana bırakırım.
Kaçma oğlum. Aldım.
Çok güzelsin. Gidelim.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Kutu çıktı. Nereye kutu? Burada.
Muhammed adam var mı? Var mı adam?
Var, kaçtı bir tane bayıldım. Burada da var bir tane. Al bunu, al bunu, canı bir canı bir.
Nerede?
Ömer kaçıyor.
Ben alırım, bende dürbün var, dürbün.
Kaçtı ki.
Nerede o adam?
Eve içine mi girdi, nereye girdi bilmiyorum.
Kaçmayı becerebilir ama bizden daha iyi adam öldürmez. Pardon. Bir laf vardı, pardon.
Ömer ben takip et. Ömer gel bana. Ömer gel bana.
Geldim arkadaşlar. Bir laf vardır.
Aha.
Herkes kaçabilir ama bir baktın önünde de yaramaz gibi kedi gibi havlar.
Öyle bir söz vardı. Ben o sözü biliyordum. Unuttum bak ismi nasıl olduğunu.
Vardı ama değil mi?
Vardı vardı, o laf çok güzeldi var ya. Arkadaşıma bile söyledim, sustu.
Evet.
Aga direkt drop almadan gidelim, uğraşmayalım.
Drop'u alırız. Drop'umuzu alırız. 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 Ya bırak sen bir şey yapamıyorsun. Bırak bırak.
Muhammed zengin hali ama benim arabam böyleydi. Bende de vardı bütün desenler ama gitti.
Bende de vardı biliyorsun.
Biliyorum Muhammed'le aynı vardı arkadaşlar ama hesap gitti. Artık bu hesaba kasılacağız değil mi Muhammed?
Evet. O gitmiyor ki hiç.
Muhammed keşke o arabayı alsaydık ha. Bunu almasaydık. Bu hiç gitmiyor ha. Muhammed orada hız şey var. Onu niye açmıyorsun ki?
Açtım yine gitmiyor. Aha drop.
Muhammed dropları boş ver.
Drop'umuzu alırız. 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 Groza var. Al al. Groza'yı sen al.
Ben Groza istemem aga. Benim silahlarım iyidir ya. Muhammed arabasız gidek ya. Boş ver oğlum ya.
Bu hızlı gidiyor artık.
Gel gel.
<laughs> A V M var aldım.
Valla sıkıntı yok. Bende silah var ya.
A V M'yi de al bıraktı bana. Ne oluyor lan?
Ha tamam.
Ömer bugünler sana bir şeyler verdi.
Arkadaşlar.
Bin.
Bas bas. Oğlum hiç adam göremedik ha. Nerede lan bunlar? Pusuyor mu oğlum?
Üç kişiler. Ya.
Geldim.
Dört kişiler.
Dal aga.
Dört kişiler hatta.
Allah ne verdiyse dal.
Dört. <laughs> Dört kişiler.
Bir kişiye sıkıyorum. Yandaki benim. Yanda iki kişi benim. Üç kişiler. Bir kişi aldım.
Çok güzel. Çok güzelsin, çok güzelsin.
Uzakta var bir tane. Kaçıyor ya.
Aldım.
Oğlum üç kişi de hemen kaçıyor. Kaçtı. Dağların arasına gitti.
Dur ben alacağım onu.
Aldım.
Birisini aldım. İki kişi orada bir.
Allah ben birisini öldürdüm.
Ben de aldım da diğer dördüncü adamı göremedim. Ben bir versus dört atıyorum, gördüm adamı. Aldım. Var da.
Ömer kaçtı adam benim elimden.
Oğlum benim bura full adam dolu. Ben altı tane adam aldım. on bir leşim var benim. Vur vur bitmiyor oğlum adam.
on bir leş. Ben de on bir leşim var artık.
Muhammed kaç adam öldürdüm oğlum? bir versus altı attım ha.
on üç leşim oldu.
Oğlum az önce on bir diyordun ya.
on üç leşim oldu. Vallahi on üç leşim oldu.
Oğlum son kaç kişi kaldı? iki kişi kaldı.
Ömer yürü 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 yürü.
Ma oğlum Muhammed biz alanda değil miyiz? Onlar alana gelmeyecek mi? Gelecek. Biz niye gidiyoruz ki?
Alanda değiliz biz.
Ne?
Onlar alanda, biz değiliz alanda.
Muhammed adamlar yukarıda.
Ben de öyle diyorum işte.
Adamlar yukarıda kesin drop var ya, orada pusuyorlardır ha.
Ee, elim terledi ya.
Aga benimki hiç terlemedi. Burada adam göremiyorum.
Dur. Ben biliyorum neredeler.
Kazandık, adamlar çıktı, ben alanda öldü. Evet arkadaşlar. Ee, maçımız burada bitecek. Arkadaşlar. Bay bay.
Nerede?
Eğer uzun video çekmemi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayınız yine. Size hatırlatıyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.